Arkadaşlar, madenler serimizde şimdi anlatacağımız maden bor. Türkiye arkadaşlar dünya bor rezervinin yüzde yetmiş ikisini barındırmaktadır. Yani Türkiye dünyada borda birincidir arkadaşlar. Bor denildiği zaman bakın haritamızda hemen şuraya geliyorsunuz. Burası manyak kuş dediğimiz manyas kuş cenneti bak. Buradan aşağı doğru bir çizgi çek. Burası Balıkesir. Şuradan bir Kütahya Emet yapacağız. Hop Eskişehir Kırka. Yani Türkiye'de bize bor minerali denilirse bakın bir Türkiye haritasında Güney Marmara ve çevresinde ise ve başka hiçbir yerde işaretleme yoksa bu kesinlikle bir bor mineralidir. Peki Türkiye'de bor denildiğinde nereye gideriz? Balıkesir, Susurluk. Susurluk. Balıkesir, Bigadiç. Susurluk, Bigadiç. Kütahya, Emet. Eskişehir, Kırka. Kimdi Kırka? Seyit Gazi. Biraz da nereye gideriz? Bursa'ya. Bursa, Mustafa Kemal Paşa. Mustafa Kemal Paşa Kestelek. Tamam. Eğer biz arkadaşlar bor minerali denilirse haritaya dikkat et. Haritada neredeyim? Güney Marmara ve çevresindeyim. Buraya bir hangi harf çizdim? Kocaman bir L harfi çizdim. Ne dedim? Balıkesir, Susurluk. Hop, Balıkesir, Bigadiç. Başka ne dedik? Kütahya, Emet, Eskişehir, Kırka, Seyit Gazi. Biraz da nereye yazdık arkadaşlar? Bursa. Bursa'da neresi? Mustafa Kemal Paşa. Demezse ne diyecek? Kestelek. Türkiye'de bor. Tekrar ediyorum. Balıkesir, Susurluk, Bigadiç. Kütahya, Kütahya, Emet. Eskişehir, Kırka, Seyit Gazi. Biraz da nerede? Bursa, Mustafa Kemal Paşa. Tekrar ediyorum. Sen de benimle tekrar et. Bor nerede? Balıkesir, Susurluk, Bigadiç, Kütahya, Emet, Eskişehir, Kırka, Seyit Gazi. Birazcık da Bursa'da Mustafa Kemal Paşa, Kestelek'te.